Ronaldo, Messi, Mbappe, Neymar, Harry Kane.
Yeni transfer. Seni bekliyoruz. Rafa Silva! Tut!
Yaraladı beni sözlerin.
İsa Musa C C C C. Kim ya?
Abi tripod.
Ya gitti telefon ya. <laughs> Kırıldı telefonum. Evet. Yanımızda Polat Kara var.
Polat Bey, efendim hoş geldiniz videomuza.
Polat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyiyim vallahi, siz nasılsınız?
Ben neyim, teşekkür ederim.
Abi benle de bir
Evet.
Bugün ne yapacağız?
selam istersin.
Bugün penaltı mı crossbar mıydı ya?
Gözlüğü çıkarayım mı ya? Hangisi olsun?
Penaltı. Bugün penaltı challenge yapacağız. Nasıl penaltı challenge bu?
Hadi be.
Öncelikle kaleye. He. Kaleye ikişer sıralarla gireceğiz biz. Mesela anlat ya şunu.
Sen de bugün ya.
İki kişi ben gireceğim önce. iki kişi. Bu girecek iki kişi. Çağan Bey girecek iki kişi. Bunları biz oynayacağız. Bu video eğlenceli mi olacak? Çok eğlenceli olacak. Hadi başla.
Harika. İnanılmaz eğlenceli.
Senin sesin geliyor mu?
Şimdi
Geliyor.
ben ortalama 4 yıl falan profesyonel futbolla ilgilendim.
Evet.
Çok sevgili dostlarım çağırmış. Bugün yani burayı dağıtmaya geldim. Şimdiden söyleyeyim. Hadi o zaman başlayalım.
İddialısın yani.
Hadi başlayalım.
Ne yapacağız şimdi anlamadım.
<laughs>
Şimdi Çağan kaleye geçiyor. Aldım verdim yapalım ya önce.
Gel.
Gel aldım verdim. Aldım. Heh. Heh. At. Sende lan.
Sen de oğlum. Sen de. Bir daha yapacağız bak.
Sende vallahi. Sende.
Tamam.
Sende. Hayır bende ben aldım. Önce Çağan.
O zaman ben mikrofonu Umut Bey'e...
Şimdi beşer tane şut atacağız. 5-5. Komedi dans üçlüsüyüz biz. Allah'ım.
Hadi bakalım.
5'e 5 şut atacağız. 5 tane atan alır.
Tamam.
Atma yerimiz de burası.
Tamamdır.
Bak şu çizgiyi sakın unutmayacağım.
Da oraya bir şey koyalım. Şu taşı koyalım oraya.
Çağan iyi misin?
Bu düşmez değil mi?
Düşmez o. Düşerse sana kilitleriz zaten.
Hayır.
Tabii ki de. Hadi.
Ben mi vuracağım önce?
Dur. Ceza olma mı le? <laughs> Ne yapıyorsun abi sen? Dur. Şey yapalım mı?
Ne?
3 defa kendi etrafımıza dönüp atmaya çalışalım. Hadi.
Tamam hadi.
Tam dön.
Önce sen yapacaksın oğlum.
Tam önce ben mi?
Aha. Hadi. 1 2 3 vur.
4 5.
Oğlum penaltı atacağız mı?
Of Allah'ım.
Bence sıra sıra vuralım.
Sıra sıra tamam. 5 tane dön.
1. Hayır oğlum 3 tane diyeceğim.
2 3 4.
Abi <laughs> düz vuralım be.
Oğlum böyle video mu olur ya? Bu videoyu izler misin mesela?
Ya izlerim ya. Merak ederim yani.
Bir 5 defa daha döneyim mi? 10 defa döneceğim.
Hayır hayır. Bence dönmeden yapalım.
Hayır hayır döneceğiz.
İyi hadi tamam.
Oh, 8. Say.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Say.
Vur.
Of. Of.
Şu an zorlanmıyorsun galiba.
Of Allah'ım of. Of. Ölüyorum. Lan tutsana abi. Abi geçsene kaleye.
Ben dönmeden vurmak istiyorum.
Hayır.
Tamam şimdi.
Yavşak Umut.
Ben alttan döneyim o zaman.
Yavşak Umut.
Yaşlı olduğum için.
Yavşak Polat.
Şimdi.
Senin lakabın Yavşak Polat mı?
Hayır, Darbeli Polat'tır benim.
<laughs> Darbeli Polat.
Darbeli Polat.
Ne Darbeli Polat?
Onun bir sebebini bilenler iyi bilir ya.
Sen darbeli matkap ustası.
Direkt vurayım ben ya. Bende fıtık var.
Başka?
Ya çok şey var da saymayayım şimdi seyircinin önünde.
Sen tiyatro oynasana be. Gel bir tiyatro oynayalım ya.
Tiyatro oynarız canım. Aynı anda vuralım lan.
O nasıl olacak ya?
Sen sağ ayağınla vuracaksın, ben sol ayağımla.
Biz niye böyle challenge'lar koyuyoruz ya? 5 tane adam gibi penaltımızı atıp s*** gidelim.
Abi bir anda. Hayır. O zaman olmaz. Mesela bak.
Bu toptan sonra ben kaleye geçeceğim.
Tamam.
Hadi.
Aynı anda mı vuracağız?
Hadi. Bir.
3, 2, 1.
Geç abi geç.
Of. Abi atan alsın ya.
Abi bunu alın gelin, koşun gelin. Hadi. Ben kaleciydim biliyor musun ortaokuldayken?
Ha?
Ortaokulda kaleciydim ben.
Kılıf taksak mı?
Kale tabii canım. Ha? Vereyim mi?
Eli yanıyor kızın ya.
O kadar sıcak mı lan?
Şuna bak, şuna bak şuna.
Bugün evden. Şimdi sıra bir bendeymiş herhalde, öyle dediler.
Hadi bakalım Çağan.
Enerjik olun biraz.
Dönüyoruz mu?
Dönüyoruz. 10 tur.
Dönelim.
5 tur 5.
5.
10 lan 10.
Say.
10 bayılırız. 2, 3, 4.
Ya o.
Hayır hadi sen takana kadar atman lazım. 6, 7, 8, 9, 10 bitti.
10 10 10.
Oo.
Ulan üstüne vurduk ya.
Hadi.
Şöyle yakın alalım. Dön.
Konuşmayın videoda.
Bu videomuzda Umut Bey bize biraz hayattan bahsedin dönerken Polat Bey.
Abi Çağan say. Abi vallahi
9 10 vur.
oh!
Abi dur mikrofon iyi misin?
Oh! İyi mi? Oh! Çok kötüyüm. Ambulans çağırmanız lazım Latif. Ambulans çağırmanız lazım.
Tamam.
Çok kötüyüm.
Bisikletten mi düştün?
Çok kötüyüm.
Bisikletten mi düştün?
Oh! Oh belim gitti.
Ne diyorsun ona ya? Sneakers mı?
Oh.
Aç gözünü.
Tamam iyiyim. Şu an iyiyim.
Geçmiş olsun abi. Sıfırız doğru mu? İkimiz de atamadık.
Evet. Arkadaşlar. Vallahi böyle şeyler olabiliyor futbolda.
Sakatlıklar. Lamine Yamal'ın partisini duydun mu ya?
Duydum, ben de gittim oraya, ben de.
Pezevenk cüceleri çalıştırmış. Tamam. Biz bir gündem hakkında konuşalım Umut Bey'le. Bu Lamine Yamal cüceleri çağırmış, yok para vermiş, kadın çağırmış. Ne kadar doğru bu?
Ya Lamine Yamal bir sikim başı olamaz. Lamine Yamal bir sikim başı olamaz.
Abi duydun mu? Lamine Yamal
Lamine Yamal kim lan?
Futbolcu var ya, futbolcu.
18 yaş Barcelona'da 18 yaşında
Futbolcu Lamine Yamal. Sen ne biliyor musun?
Sen
parti yapmış.
Top 1, top 1.
Arda Güler.
Şşt, tamam.
Arda Güler varken o hiçbir şey yapamaz o.
Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler.
Hayır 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 bir dakika.
Arda Güler varken hiçbir şey yapamaz.
Arda Güler'i Barcelona 18 milyar dolar.
Arda Güler bu sene bak sen bak Fenerbahçe forması görsün.
Arda Güler sen ama elini ayağını indir burada ya.
Arda Güler 5 tane gol attı bu sene.
Ayağını elini ayağını indir. Arda
5 tane.
Lamine Yamal kaç tane attı?
git kendin ol lan Arda Güler.
Tamam.
Gidiyorum ben.
Git kendin ol lan.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Git kendin ol lan.
Gerek yok.
Tam Latif burayı kesersin sonra şey edersin burayı.
Şey ederiz.
Bende sıra bende. Sıra bende.
Attım.
Attı.
Bok gibi attı.
Abi bu kamera çok yakın ya.
Say.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8 8 de 8. Oğlum çok kötü oldum. Oo.
Oo.
Az farkla ya.
Rafa Silva.
Şimdi ben geçeyim kale.
Yaraladı beni sözlerin.
Eldiven takmayacağım ben ya. Çok kötü kokuyor onlar.
Kim kokuyor? Lewandowski.
Eldiven biraz evet şey. Pis biraz evet.
Sana alkol mü lazım?
Biliyorsunuz kaleciler eldiven taktığı için içeride bir nem oluşuyor. Bundan dolayı koku oluyor.
Latif ben bunun düğmelerini bastım ya. Bak kokuyor.
Dur. Ceza onu içine su dökeceğiz, onu içeceksin. Çekiyorum.
Döneceksin oğlum.
Dönmeye başla sen.
Dur dur. Ha.
3 tanesi aynı elime girdi.
1
O öyle, onun şey öyle.
2 1.
2, 6, 7, 8, ay olmasın 9, 10. Ananın ki. Oğlum sen gerizekalı mısın ya?
Of. Of.
Ya şuta bak, böyle bir şut var mı ya? Böyle bir gol var mı ya?
Of.
Ben ya.
Rezil herif.
Uçamadım.
1-0 öndeyim. Kusacağım.
Hayır.
Ha?
Hayır, twerk atamadım.
Twerk atamam ya. Twerk?
Twerk atar çağ.
Atmayayım.
Sen niye kulağında kulaklık var?
Olgun bireyler twerk atmaz. Hayır. Olgun bireyler twerk atmaz. Cidden.
<laughs>
Atmayayım ya. Sonra şey yap. Daha fazla magazin oynayamam bugün.
Papi papi, papicino, prapa papa, pacino.
Milyonlar izliyor bildiğiniz gibi. At. Oo.
Hayır abi.
1-1.
Pas ver. Bak şimdi.
Sen bir gol attıysan eşitlenmek gerek Latif'cim. Hayat böyledir. Vur.
Bir tane kaleye çakayım mı?
Ben çekeyim mi artık, sıra bende.
Dur dur, çekil çekil. Bir tane atacağım.
Yönetmenim ama yani.
Bu gelirse tüm insanlık tarihi için. Ekmek getir.
Bu golü tüm geri bırakılmış medeniyetler adına atıyorum.
Gol olur. Allah cezanı vermesin ya.
<laughs> Nasıl kaleci sen ya?
Ben
Ya ben şimdi kalecilik hiç yapmadım hayatım boyunca da. İlk defa kaleye geçtim.
Benim midem bulandı.
Hep forvette oynardım yani.
Hadi ben bir golümü atayım.
Oo.
Şşş.
Başkan yolla.
10, 3, 9, 10. Vur.
Ama güzel vurdum ya.
Hayır. Hayır.
O nasıl denk gelip duruyor ya?
Hayır, hayır.
Ananı sikeyim. Sigara içmem lazım.
Dur dur ben geçeceğim kaleye.
De kaleyi çek.
Crossbar yapacağım.
Dur dur kaleye ben geçeceğim.
Gol mü atayım?
Gol at. Gol atarsan sana 1000 lira vereceğim.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Ne oldu sana koç?
It's impossible.
Açım ben ya.
Ha, sen yemek sepeti reklamı istiyorsun.
Arkadaşlar siz de böyle açsanız sepetli 150 indirimlerinden yararlanabilirsiniz. Yanmış mıyım ya yönetmen?
Hadi biz video çekiyoruz Umut.
Burak'la tatile falan gidilmez bu arada.
Sen ne
Burak Derelioğlu'yla tatile gidilmez.
Abi çağırdım ben eğlence zannettim ya.
Buradan bunu söylüyorum. Bir de Melih Fas'la gidilmez.
Pas ver.
Geç kaleye.
Geçmeyeceğim amına koydum.
Geç geç.
Geçmeyeceğim.
Oğlum geçsene.
Geçmeyeceğim.
Lan geç.
Sen ne zannediyorsun lan kendini?
Oğlum geç. Umut. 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 Tamam. Oğlum ciddi vuruyorsun ama sen ha. Lan ciddi vurdun gerizekalı.
Pezevenk, pezevenk.
Oğlum ciddi vurdun.
Pezevenk.
Şort çıkardım.
Hadi kaç. Gel lan buraya yavşak.
Aa.
Kanım akar sarı lacivert.